İçime içime vursun ritim içime, basın volümünü aç da işlesin içime. Hepiniz videoya hoş geldiniz Helldiver'lar. Ben Sover, namı değer Egemen ve bugün sizlerle birlikte Helldivers iki oynuyoruz. Ve robotlara karşı oynayalım dedim. Baktım böyle bir güzelinden bir harita denk geldi. Eagle Storm varmış. Bir de burada bize ayrı olaraktan şöyle göstereyim. Orbital Laser verilmiş. Çok keyifli olacağını düşünüyorum. Umarım patlamayız, uçmayız, yok olmayız. Bakalım deneyelim. Orbital Laser'ımızla birlikte oynayalım. Bakalım bizi neler neler bekliyor olacaktır. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Portable Hellbomb. Resupply değil. Şöyle atalım. İşaretleyelim bir. Ne görüyorsak hepsini bir işaretleyelim. Uzaktan yakından gördüğümüz her şey işaretlenmesi gerek. üç tane işaretledik. Zaten dört tanesini biliyoruz. Oo, Factory Strider merhaba. Ben şunu bir vurayım. Bir hafif sola doğru gideceğim. Maçta War Strider'ların olduğunu öğrenmem bir tık kötü oldu benim için. Bunlar spawn oldu. Oyun niye böyle ya? Neyse, hiçbirisiyle uğraşmadan ben şöyle yürümeye devam edeyim. Bu zaten outpost'u kenarlarından göre göre vura vura geçerim, devam ederim hayatıma. Ben şunu da patlattıktan sonra bir tane kalmış olacak. Görev alanında devam etmiş oluruz. Ee, Factory Strider abi. Bir hit'i attık. İçerisi temiz aslında. Burayı bir tık farklı kullanmamız gerekecek. Yanlış hatırlamıyor isem Factory Strider'ın topları da buraya patlatmaya yetiyor.
Okey. Tam istediğim şekilde olmadı ama oldu. Onun için sorgulamayacağım. Niye uğraşayım ki ben sizinle, bir dakika. Belki bunun için uğraşmam gerekiyordu. Yandık. Bunu acilen vurmam lazım. Saklandım, güzel. Okey. Korkutucu. Effector Strider aslında yani o kadar korkutucu değil. Korkutucu olan şey D S S arkadaşlar. Öyle onun parantezini bir açmış olayım mı size? D S S bitti. Şunu şöyle attım. Şuradan yukarı doğru çıkarsam şunu görebilirim. Aa, başka yok mu? Yo, var. Görmüyorum. Görmemem normal çünkü yokmuş. Tamam. Şöyle. Olur. Merhaba. Beyler, bir benimle uğraşmasanız mı? Oo. Ben bunun böyle olduğunu görmedim. Tamam. Aha. Tüh. Tamam. Benim için daha iyi oldu. Niye? E, Reinforce'um bir tane gitti. Ama şey vermeseydim daha güzel olabilirdi. Resupply'ı atmamış olsaydım daha güzel olabilirdi. Efendim nasıl? Okey, bu benim mallığımdı. Mortar vuruyor bunu bu sefer. Nasıl patlamıyor acaba? Bot drop detected hoş bir cümle değil elbette. Hellbomb'un gelmesine çok okeyim.
Gelsin direkt şuraya doğru ilerleyeceğim. Ta şurada falan bırakmayı düşünüyorum. Tamamdır. Patlasın onlar orada. dört kill düşünümden çok daha az bir değer. Bu taret beni nasıl gördü? Merhabalar. Aha. İşte şimdi yandık. Şu taret hala benim için birazcık bir problem. Bu bir. Ölmem. Ölmedim de. Şurada ikinci bomba. Tamamdır. Durumum iyi, durumum iyi. Hiç korkmaya gerek yok. Ama sen sıkma artık. Hiç mi sıkılmadın be adam? Aa. Sıkılmamış. Cevabı verdi. Tatsız. Şunu bombayı attım. D S S pek hoş olmadı. Kaçabildim mi? Evet kaçabildim. Güzel.
Quasar atma sebebim bunları böyle şimdi takır takır temizleyebileceğim buradan. Bir ısı-, bu ısınacak, diğerine geçeceğim. Bu ısınacak, diğerine geçeceğim. Factory Strider sen niye spawn oldun ki öyle bir anda? Hoş değil. Bu aşağıdakiler de spawn oldu. Onları da gördüm. Onlar için şöyle bir Rocket Sentry atayım. Bu şurada dördüncü olacak. Bir tık daha yukarı doğru çıkar isem şurada aşağıdaki bir tane olacak, onu göreceğim diye düşünüyorum. Ya da şöyle yapsam görebiliyor muyum? Bu sorumuzun cevabı evet gibi duruyor. Tabii vu-, vurabilir miyim sorusu çok farklı. Bakalım yeniden görebileceğim mi? Göremiyorum. Gördüm. Benim Quasar'ımı bozdular. Ben bununla ilgili gerçekten çok şikayetçiyim. Quasar'ım gerçekten bozuldu yani. Neyin güncellemesini getirdiler? Hiçbir fikrim yok ama Quasar'ım hiçbir şekilde çalışmıyor. Normalde yatarım uzaktan bütün her yere vururum diyordum. Adamlar öyle bir bok etti ki benim silahımı. Bu D S S niye sürekli gelip gelip duruyor? Sakin ol aslanım benim. Bu kadar kill istediğini bilmiyordum. Böyle şey mi olur ya? Ta oraya gitmekle ben şimdi uğraşacak mıyım gerçekten? Burada tek bir tane mi var? Umarım tek bir tane vardır. Evet, tek bir tane varmış. Bunu aldım. Bunu böyle bıraktım. Buradan yukarıya doğru ilerleyeceğim. Şunu şöyle atmak istiyorum. beş yüzü şöyle sallayayım. Bunlar böyle vakit kazanırken ben şunu elimden bir bırakayım da Ragdoll'a Magdoll'a dönerim. Şunu şöyle salladım. Tamam. Bu bir ayıp oluyor. Bacağım bacağım D S S. Her iki dakikada bir falan artık gelmeye başladı diye düşünmeye başladım. Böyle iş mi var? Vuramadım. Bu benim hatam.
Tamamdır. Tamam. Dediğim gibi yapmış oldum. Verimli şekilde yap-, yapalım dedik ve yaptık. Burada iki tane daha var gözüküyor da. Bunları da vururuz şimdiye. Bu göreve gitmek ve yapmak çok sıkıcı geliyor. İşin doğrusunu söylemek gerekirse. Şunu bir geçirelim kafasına. Bong. Tamamdır. Benim sample yeme alanım. Burada görev mi olur lan? Haritayı olabildiğince patlatmaya, temizlemeye çalışıyorum. Patlatmaya cümlesi bir tık yanlış oldu. Yol üstünde buraya kadar gelirken buradan bir tane, buradan üç tane, buradan da bir tane patlattım. Attım bakayım oraya doğru. Kolum. Ayıp oluyor. Tamam, buranın da kırmızılara gitti. Önümden biri geliyor sanki. Doğru görmüşüm. Tam tek sadece Extraction'daki kırmızılık kaldı. Oraya da şimdi zaten gittiğimizde hallederiz diyecektim. Hadi şöyle ucundan vurayım ben. Tamam. Her artık tertemiz. Burası olması lazım. Bakalım. Alakası bile yokmuş. Tüh. Bir grup geliyor arkadan. Burası ikisini de patlatmazsa ben keser kırpar çözerim burayı. İki tarafını da patlatmış şekilde devam ederim. Extraction'ın orada. İkisini de patlattı. Şaşırtıcı.
D S S'in gelmesine var şimdi bir dakika kadar falan. Bir dakikadan daha az bile var diyebilirim. Ağzımızı açtık, gelir şimdi. İki gözümün hiçbir şeyi başaramayan çiçeği. Bong. Dedim. Oldu. Şaşırdım mı? Hayır. Şuraya atmak istiyorum. Yerlere niye öyle oldu? Çok bozuldu yerler az önce. Sen yamulsana hemen. Teşekkür ederim. Oha. Ben de yamuldum. Ben bir benimle bir uğraşmasanız mı? Roketler geliyor. Tamamdır. Tamam. Ben indim aşağı. Hiçbirinizle uğraşmayacağım. O bomba var tabii ki de. Bomba olmazsa olur mu? Olmaz. Bam. Vuramadım. Kafayı yiyecektim tam. Vurdum sonunda. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Madem burada o kadar çok şey var. Böyle bir hediye bırakalım. Factory Strider'a da bir hediye bırakmamız gerekiyor. Yoksa yamuluruz. Güzel. Tamam, tertemiz. Ya ben burada bu kadar oynuyorum. Yolun sonunda gidip D S S'e ölürsem ağlarım. Gerçekten. Hey. Teşekkür ederim.
Benim hassasiyetim değişmiş. Bahaneyi koydum. Hı, hemen değiştirince ne kadar daha iyi oluyor. Son otuz beş. Tamam, şunu reload edeyim. Display alayım, yukarı çıkayım. Abi bu ne ya? Bonk.
Pelican one landing in progress.
Aslanım benim. Tara etrafı. Tara etrafı. Güveniyoruz, inanıyoruz sana. Hemen şunu vurayım, öyle hemen yukarı çıkacağım. Görüşürüz.
Complete. Pelican one beginning ascent.
Factory Strider sınırdı benim için. Teşekkür ederim. Full clear yirmi beş dakikada. Bakalım ne yaptık. iki yüz kırk tertemiz. üç yüz seksen iki atış, iki yüz seksen dokuz isabet, iki ölüm, yirmi bir sim kullanımı, otuz beş defa sem, e, otuz beş defa sample kullanmışız. Birazcık kötü oldu. <laughs> otuz beş defa stratejim kullanmışız ve beş nokta dört kilometre gezmişiz. Yani ben şu an eğleniyorum robotlarda. Robotlar gayet eğlenceli oldu. Umarım siz de ben gibi bu videoda eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hatta abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şu an yaklaşık iki, e, iki yüz doksan diyordum tam. üç yüz doksan abone olmamız gerekiyor. Hemen bakıyorum. Evet, şu an tam olarak ben bu videoyu çekerken üç yüz doksan aboneyiz. beş yüz aboneye az kaldı. beş yüz ama-, aboneden sonra bin abone, binden sonra iki bin diye böyle hedefimiz artacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.